sikiyor. Ona, onu düşün, onu konuş. Onu konuş.
Vallahi sana şunu söyleyeyim Fino. Kuşum. Kimse burada kendini ispatlamak zorunda değil. Tamam mı? Senin gibi bir alagavata.
Aynen.
Çünkü sen alagavat bir pezevenksin. Irz düşmanısın. Ee, benim annemin bokunu da daha fazla yemeye devam edersen o ananı sikeyim senin. Çünkü sen bundan anlıyorsun. Mezhebin geniş dediğim gibi. Karın da zaten siken sikiyor. Anan da mezarında siksinler. O fareler, cinler. Kim sikiyorsa artık kemiklerine kadar. Ee, yüzündeki tek bir nokta bile edemezsin. Benim annemin yüzü, suratı bebek gibi. Sen bok yemişsin, halt etmişsin. Sana var ya şunu iade edeceğim. Al bunu var ya bunu. Bunu böyle götüne sokacağım senin. Sen anca bundan, bundan haz alacaksın. Bak sana söz.
Lan benim bokumu yemeden duramıyor Okan'la.
Bunu senin içinde yatıracağım. Ama delikanlıysan karşıma çık.
Okan. Benim bokumu yemeden duramıyor adam.
Delikanlıysan karşıma çık. Sana var ya bu bey pazarını yedireceğim. Bak söz. Karşıma bir çıksana.
Niye diyor benle çıkacaksın diyor.
Korkak, korkak tilki, fare, vasıfsız it. Gidin de oğlum bir dışarıda çay kahve için la milletle. Bir arkadaşınız olsun. Vasıfsız itler.
Cebinde parası mı var kızım?
Doğru.
Aa.
Dilensin. Burada nasıl dileniyor? Burada nasıl kendini satıyor?
Hı.
Bin liraya, iki bin liraya. Ona söveyim, ona kaos yaparım.
Evet.
O ondan para alıyor, şundan para alıyor. Bin liraya, iki bin liraya. Ha? Vasıfsız it. Sen bir gel gel, benim karşıma gel. Yol paranı ben karşılayacağım.
Bak sadece bana değil ha.
Gel bir buraya.
Semasi'ye yaptı, Eylül'e yaptı, Konyalı'ya yaptı. E ondan sonra daha kim? Zeyno'ya yaptı. Başka bayanlardan.
Ya yaptı da yanında hala duruyorlar.
İşte duruyorlar. Şimdi Konyalı'nın soyunuk videosunu bana atan bu.
Mezhepsizler ama zamanında.
Bak. Ya bu adam aynen buradalar zaten. Onlar benim bokumu yemeden duramaz Hasan Bey. Onlar benim bokumu yemeden. Yılmaz'ın karısını babam sikiyor. Babam sikiyor. Yılmaz yarın bekle. Senin o amcan var ya, İncek'teki amcanın oğlu.
O amcanı da sıçayım.
Onu arayacağım. Diyeceğim ki bak karısını TikTok'ta insanlara siktiriyor. Karısını TikTok'taki insanlara siktiriyor diyeceğim. Ondan sonra sabaha kadar dörde katlar diyeceğim. TikTok'ta insanların e, namusuna e, kelime kullanıyor.
Sikemediğin karıyı gönder bana, ben karı halimle iyi sikerim.
Anladın mı? Orospu çocuğu Yılmaz.
Gönder gönder. Bir buraya bak, ben diyorum ki yol paranızı karşılayalım yeter ki gelin. Gelebilir o taşşak varsa sizde. Bir gelin, cezaymış, cezaeviymiş, paraymış, şuymuş, beni zerre ürkütmüyor maalesef.
Aynen öyle Hasan Ateş.
Eline telefon alan milletin namusunu konuşuyor. Bu orospu çocuğu Yılmaz Kavat'ı dün bana orada çok özür dilerim bir şey demiş.
Dönün de bir ananızı konuşun.
Onu şey yapıyor. Lan senin karının, demek ki senin karının şey namusu orada burada mı geziyor? Orospunun çocuğu. Sen gece saat kaç olmuş?
Hani bunun çocuğu yok mu? Kaç yaşındadır?
Kızı da var.
Ha, işte kimse yaşattığını yaşamadan ölmez.
Kızını kim sikiyor hele? Ha.
Bunu o kafana sok. Senin de yarın aynı şeyleri karına kızına yapacaklar.
Ya yapmadılar mı Yılmaz'a?
Sen gör.
Erdal Aslan'dan tut, Adanalı İbo'dan tut, o bu Fırat, Fırat ne küfürler etti Yılmaz'ın karısına.
Sen gör. Sen gör.
Ne küfürler etti İstanbul kahvaltı var ya.
İşte.
Bak şimdi aynı çetteler.
Fino. Yemin mi az geldi?
Niye dedi ki ne?
Maya mı bozuk Fino?
Irzım ellere kalsın dedi.
Bir de diyor ki Urfa'nın bir köyü. Orospu'nun oğlu Urfalı değil.
Lan ben Urfa'yı hiç görmemişim ki.
Kökeni Urfa. Kökeni Urfa. Ta dıdısının dıdısı Urfa'dan gelme.
Ha, dıdımın dıdısı gelme.
Nereli olduğunu bile bilmiyorum. Fino köpeği. Ha? Ufak atıyorsun da bari.
Ben Ur- bir de Urfa'yı hiç görmemişim ki.
Ufak at da martılar yesin.
Ben aslım belli, o doğduğum yer belli. Ankara'da doğmuşum ama Kırşehir